Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuyla sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar AGARİO çekeceğiz. Agar. AGARİO. Evet, Play Gas diyelim. Boş verin şimdi su falan. Evet. Ne yazak? Tabii ki de Mert Aga. Evet. Oynamaya başlayalım. Türkiye'de örümcek hemen peşimize düştü ama. Aman Allah'ım. Karaj- kalacağız arada ya. Bu ne? Biz çok köşedeyiz. Birazcık ortaya gidelim. Uf, girseydin içime gerizekalı. Hadi. Hop. Yedik ilk kişiye. O benim üzerime düşecek ya. Cık. Gelmeyin. Gelmeyin. elli ikinci sıradayız daha, yuh. Skor yüz beş. Çok iyiyiz. Evet. Maşallah süperiz. Oyunu güzelleştirmişler ama yeni bir güncelleme gelmişti. Çok iyi olmuş. Bir de bana mor renk verdi oyun. <laughs> Lanet olsun. Evet, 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 evet. Şu an çok iyi gidiyoruz. Birkaç kişi desek süper olur. Ayrılmayacağım senin için, rahat ol. Ama Türkiye, Türkiye, Türkiye. Yap. Türkiye ihanet etti bize. <laughs> Ulan. Bakalım skin olarak ne yapabiliyormuşuz? Lan peşinci buldu. Hadi be. Play diyelim ve yeniden başlayalım. Böyle arkadaşlar bir ya hemen takım peşim. Tamam, çok low'ca oynuyorum şu an. Şimdi başlayacağız. Evet. Ali git başımdan Ali. Herkesin Mert Aga ismini duyunca yapışıyor ya. Neden acaba? Evet, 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 evet. Pixelgun üçte gelecek arkadaşlar. Ondan merak ettiğin simülatör gelmeyebilir. Onu bilmiyorum. Yuh. Yuh. Spider'lı kaçtı var.
Alalım buradaki şeyleri. Evet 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 evet. altmış. Ana köşeymiş ha burası. Burada sıkışırız. Kaç kaç kaç. Evet. Kaçtık da bu. Off time. Yani sıraya girememişse en büyükleri görmek istemiyorum ben. Evet, onu nasıl yemedim lan? İçime girmedi. Yuh amık. Yapma yapma. Lan durun bir. Doge beşinci sırada, ondan isimsizlerde bir ile ikide. Evet. Herkes de benim peşimde. Türkiye zaten ihanet etti bana. Hop. Bir fake. Yes. Bırakın peşimi be. Şunu hadi be, A F K kalsaydı çok iyi olurdu. Bir daha A F K kalmıyor ki. A F K kalan yok ki. Hayır ben sizin ta ben kaçar. Genç. Hop. Gene yiyemem, gene yiyemem, gene yiyemem. Oh. Bu bayağı iyi oldu. Sen de gel. Hadi be, hadi be sen. Kaçtılar. Team no kardeş. Team. Bu on numara birinci sıradaki galiba. Hayvan gibi çünkü büyümüş. Ve ben uyuz oldum. otuz beşinci sıradayız. yirmi yedi olduk. Lan bir parçanı ver Allahsız. Bir ötekiydi işte, al. otuzuncu sırayı boylarız böyle. Oha lan nasıl büyümüş Snickers. Vay amık. Ya abi ben burada sıkışacağım lan. Kaç kaç kaç. Onu yemeye çalışsaydım. Kaç kaç kaç, o bana şey atardı aynı. Piç. yirmi yedinci sıradayız. iki yüz kırk üç puan, iki yüz altmış üç, evet. İlk bire girirsek arkadaşlar bu çok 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 güzel olur. Gel gel babana, babana gel.
Ben sizin ta niye gelmiyorsunuz? Ayrılmak da istemiyorum. Olsun. Yapma yapma, atma atma, Allah'ın gözünü seviyorsan. Atma be. Hop. Bunları da yedik. Hadi be sen de gel. Doge geliyor, kaç. Abi sık sıkıştı. Oh. Lan kaçtım. Ne oldu? Bir fake. Gelme Doge, git. üç yüz altmış dokuz. Lan gelmeyin gelmeyin. Başlayacağım şimdi sizin şeyinize. Hadi. üç yüz altmış. Herkes birinin içine giriyor ve bunlar benim içime girmiyor. Neden? Çünkü bunlar tam bir geri zekalı. Yes. Adam fake attı lan. Allah Allah. Oh. Ölümden dönüyoruz şu an. Yes. Burada sıkışamam ben. Abrahim'cim nasılsın? İyi misin? Güzel misin? Hoş musun? Sen onu nah alırsın. Ayrılma vaktimiz geldi ve geçiyor bile. Evet. Böyle yerler. Birleş. Evet. Ya ben ayarlardan durmaya şey yapmamışım. Ben böyle bıraktığımda gene gidiyor. Sinir oldum ona. Uyuz oldum. on dördüncü sıradayız hadi. İlk ona girersek bile o bize kar yani kar. Yes. Yapma yapma yapma. Yapma ben senin tahanını. Yürü lan. Time'cılara bak ya. Ben de time'cı getirin de siz görün. Low'lar. Türkiye sunucusunun, Amerikan sunucusunda da oynayacağım arkadaşlar. Time'lar mavi yeşil takım falan oluyor. Onlardan da oynayacağım. Çok hoş bence beş yüz. Ben şimdi buraya bir atam. Yes.
Goodbye. Yedinci sıra. Ya nasıl? Olsun, güzel attık, güzel. Ha, yem tuttuk. Sekizinci sıradayız. İyi iyi. Güzel. <laughs> Çok hoş. O Snickers. Ay, sinek işte girmesin. İngilizce niye söylüyorum? Yalan gelmesin işte. Vallahi gelirse içimize eder o. Buradan çıkarız. Herhalde ve çıktık. Evet. Şu şeyi yemek istiyorum. Yes. Altıncı sıradayız. beşe gireceğiz. Böyle git, böyle git, böyle git. Ya bu çok sıkıştı. <laughs> Hadi. İlk beşe girsem bana yeter. İlk beş. Hadi ilk beş. Birleş artık ha. Oh. Çok iyi oldu. Şuradaki rakamlıyı da yemek istiyorum. Ya da babana, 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 babana. Yes. Birleşin, evet. Beşinci sıraya geçtik. Mert Aga beşinci sıralarda. Evet. Ve hadi, hadi, hadi. Bir birleşse. Bunları yesem acayip büyük olurum. Hadi birleş. Evet. Şu an ne yapacağız? Top yiyeceğiz. Evet. Evet. Polat'a geldi günüm. Gel Polat'cığım. Gel. Polatçıklarım. Ben neye böyle bir şey attıysam bilmiyorum. Evet. Hadi. Ya bir beşinci sıraya geldik. Onda da düştük gene ya. Onu da yemedik. Çok güzel gidiyoruz. Evet.
Şimdi siz ikinizi yemek zorundayım. Evet. Buradan geçinelim biraz. Büyükler gelirse sıkıntı o zaman. Allah Allah. O neydi ya? Ben bunları yersem birinci yeme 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 yeme. Of. Evet arkadaşlar, bir AGARİO bölümümüz de bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın ve